Selamünaleyküm. Bugün bir takipçimin göndermiş olduğu konuma baktım. Konumda ee, güzel verilere rastladık. Bakmış olduğum yerde üç tane mezar görünüyor. Mezar odası. Bunlar oda. Şu görmüş olduğunuz yerler oda. Şurası da oda. Birbirine bağlantılı odalar mevcut burada. <clears throat> Bu odanın girişi, buraların girişi şuradan başlıyor. Buradan giriyorsunuz. Burası mezar ama boş mezar. Boş mezar burası. Buradan da böyle buraya geliyorsunuz. Buradan da buraya. Bunun burasında kapak gibi bir şey var. Yanılmıyorsam. Buradan da buraya geçiyorsunuz. Buradaki mezar dolu. Burası dolu. Buradan da böyle buraya geliyorsunuz. Burası da boş mezar. Herhangi bir ee, gaz emaresi vermiyor çünkü. <clears throat> Ha, içinde bir şeyler var mıdır? Vardır. Hani ölünün ee, şeyi vardır. Çanağı vardır, çömeleği vardır. Ee, herhangi bir değerli metal eşyası yok. <clears throat> Şimdi atmış olduğunuz konumlara bakıyorum. Baktıktan sonra buranın girişi nerede, çıkışı nerede, tüneli var mı, yok mu, derinliği nedir? Onlara bakıyorum. Ee, şimdi buranın bir e, şeyine bakalım. Odanın genişliğine bakalım. Odanın genişliği iki metre. Şurası da, dur şuradan alayım daha doğrusu. Burası da bir buçuk metre. Burası da aynı şekilde bir buçuk metre. Ee, bir de şimdi odanın e, derinliğine bakalım. Şuradan. Alt zeminle üst zeminin olduğu şeyi söyleyeceğim size. üç metre, üç metreye yakın bir şey var. Alt zeminle üstün. Burada da malzemesi olan yer. Malzeme ile üst e, zeminin şeyi de aynı şekil üç metre.
Burası da aynı şekil. üç metre. Zaten burada yazıyor. üç metre diye. Yani e, bakmış olduğum yer doğru yer. Burası daha önce alan taramayla da e, tespit edilip çizilen bir yer. <clears throat> Bunu bana gönderen, e, konumu gönderen arkadaş da e, dediğim gibi alan taramayla çizim yapmışlar. E, derinlik mesafesini falan da almışlar. Emin olmak için, hani teyit etmek için bir de bakım yaptıralım demişler. Ben de bakımını yaptım. <clears throat> Bakımında e, onların vermiş olduğu e, koordinatla benim onlara vermiş olduğum noktalama atışı doğru. Derinlik mesafesi de doğru. E, yerleri de doğru. Konum olarak da doğru. Sizin bana göndermiş olduğunuz konumlara baktıktan sonra ben video çekiyorum. Videoyu çekip e, ondan sonra size gönderiyorum. Gene e, yardımcı olmam gereken yerde yardımcı oluyorum. E, daha önceden dediğim gibi teyitlendi. Teyitlenen yerler var. Ama herhangi bir çalışma yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Ben kendim de e, herhangi bir kazı yapmıyorum. Çünkü kazı çalışması yasak. İzinsiz kazı, kazı çalışması yapmak yasak. Başkalarının arazilerine gidip de e, insanların arazisine zarar vermiyorum. E, sormak istediğiniz bir şey olursa gene sorarsınız. Baktırmak isterseniz de bakarım. Videoları beğenip takip ederseniz sevinirim. Videoları artık uzun videoları e, YouTube'dan paylaşacağım. YouTube, YouTube kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.